Kayıtta. Dur. Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte. Salıverin gitsin. Dur.
Buradayım babam. Buradayım kızım. Arkadaşlar merhaba. Motor Destekçim kanalına hoş geldiniz. <laughs> Yarın arkadaşlar Amaçsız Ali, e, sanal gaming kanallarıyla birlikte motorsiklet sürmeye gideceğiz arkadaşlar. Hepimiz motorsiklet e, sürme özürlüsüyüz. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Ali gene biraz biliyor ama ben hiç bilmiyorum ve sanal gaming'den Sinan da hiç bilmiyor. Erhan ve Emir kardeşim de bize eşlik edecekler arkadaşlar. Onlar bize öğretecekler. Erhan'ın Ninja'sı var bir tane iki yüz ellilik Kawasaki. Ee, ben de onlarla birlikte e, motorsiklet sürmeyi öğreneceğim. Hayatım boyunca hiç motorsiklet sürmedim, binmedim. Yani arkasına dahi binmedim. Hiç sıfır, motorsiklet bilgisi sıfır. Motorsiklet, e, bundan sonra motorsikletle alakalı e, hani öğrenmek istiyorum. Motosikleti de öğrenmek istiyorum. Ben motosikleti seviyorum. Yani e, binliklerin, altı yüzlüklerin, yedi yüz elliliklerin seslerine zaten bayılıyorum. E, Allah nasip ederse e, ama ben hani sürmeyeyim. Sürersem erken giderim. Erken gitmek istemiyorum. O yüzden e, bana yüz yirmi beşlik falan yeter. Böyle yüze kadar çıksın yeter. <laughs> E, böyle bir video çekeceğiz arkadaşlar. İnşallah e, güzel şeyler çıkartabiliriz. İlk defa hayatımda motorsiklet süreceğim. Hadi birlikte gidelim. Bu arada e, saçlarım bozuk. Saçlarım bozuk olduğu için bere taktım. Çaktırmayın. <laughs>
Bang bang.
Kaldı.
Biraz yaptım lan.
O senin nerede ilk
Kafamda kaldı.
Biraz yaptım. Fark ettin mi? Biraz yaptım sen.
Ay.
Birden uçtu.
Allah çıktı.
Ön mü
Biraz yaptım.
Tamam. Bir daha sokabilir miyim acaba?
kaldırmaya çalıştın?
Dur bakayım.
Ha kaldır da Video çekmeye mi geliyorsunuz beni?
Evet.
Takamazsın abi.
Böyle olmaz mı?
<laughs> Yok abi.
Çene aşağıda kaldı. <laughs>
Seninkisi şey gibi, arabanın kapısına açık gider misin abi sen yarın dışarıda?
Camı açsana bir camı.
Ne?
Camı.
Ha, ha camı mı açayım?
Ay. Bu kadar mı
Eray
Gerek yok abi.
oluyor?
kafan yok <laughs> falan diyeceğim.
Böyle çekmeseydin iyiydi.
Aa, Ali'ye bak.
<laughs> Sanki ben kasksız süreyim ya. Var mı seninki büyük mü?
Vallahi.
Benimki aynı.
Boyutlar aynı mı bunların?
Aynı.
Aynı aynı.
Standart. O zaman bana göre kask yok bile.
Ali'ninki? Daha mı?
Ali'ninki küçüktür.
Ali'ninki daha küçük.
Ne?
Kalkmıyor. Gel gel hakikaten gel. Kalkmıyor bunlar.
Böyle oluyor.
Camı açsana abi. Dur şurada. Heh.
<laughs> Böyle oluyor. <laughs> İnsan koca kafalı olunca böyle oluyor bile. Böyle. <laughs> Ama
Sen mi
ay çok acıdı. İnsan koca kafalı olunca bu kadar oluyor. <laughs> Kasket olmadı bana.
Senin kafan kızarmış abi, ne oldu sana?
<laughs>
Tamam arkadaşlar, motosiklet kullanma videomuz bu kadar. Kaskı giymediğimiz için video devam edemiyor.
Artık kasksız kasksız yapacağız.
Senin S mi bu? Benim kafa L abi.
S medium o. Medium.
S mi bu?
Medium.
M. O bana X large lazım.
Benim kafa L.
<laughs> Az kaydı açık.
Kayıtta.
Allah Allah, tut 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 tut.
Dur.
Ay takıldı ayağım. Ayağım takıldı.
Veya bir şeyin var mı?
Ay ay ay.
Bir şeyin var mı?
Yok bir şey yok da. <laughs> Ayağım takıldı amına koyayım. Gene şey gitti ya.
Ayağına ayağına bak sen ayağına.
<laughs>
Ya bu o önemli değil sen.
Egzoz mu gitti yine?
Dur hallederiz onları ya.
Şey var mı?
Tamam abi boya.
Kapakmış zaten.
Abi bence sen motor sürme, oturamıyorsun da.
Ay ay ay. <laughs> Götüm acıdı.
Yok değil mi? Ayağına bak sen abi.
Kamerayı çektim mi?
Zedelenme falan yok.
Çektin mi? Ay rezil oldum.
Çekiyor muydun? Koymaz. Abi bu kalsın orada.
Abi bunu koy.
E, en ufak bir düşüşte böyle mi olacak bu hep?
Abi boyası yeni, daha bugün attık boyayı.
Evet. E kuru, kurumadı mı ki o kadar?
Yalnız sticker'ın oraya gene a, bakayım. Aa, düşünce sticker'ın oraya bozulmuş gene.
Burası da gitmiş.
Neresi? Aa şey mi? Boyadığımız bütün yerleri sıçtım içine.
Hadi ya. Bir daha boyarız lan. Eray abi senin canın sağ olsun. Sana bir şey olmaz.
Diyor.
Çekiyorum.
Bak kanki tutun ha.
Ama burası kapalı alan zaten.
Kapalı alan burada bir şey olmaz.
Bir dakika.
Motor kimin derlerse sıçtık yalnız, hiç kimsenin ehliyeti yok.
Benim var da diyeceğim.
Gel.
Sürmüyorum ki memur bey.
Kanki sağlı sollu herkes.
Motora soldan biniyor değil mi?
Sol.
Bak şöyle yap.
Gel bu taraftan abi.
Burası sağ mı? Ha.
Şöyle yap.
Abi adam kaç yaşında adam ya.
Oğlum pantolon şey olmuyor. Pantolondan olmuyor.
Kaç yaşında genç adam.
Genç adam da işte.
Başarılı bindi.
Bak bu sefer bindim.
<laughs>
Arabaya bine bine, arabaya bine bine.
Ben sana öğreteyim abi.
Bindim.
Yan sehpayı kapat ilk önce.
Marştan çalıştır abi. Şu an boşta.
Çalış.
Ayağını ama vitesi atma.
Kanki marş bura mı?
Hayır.
<laughs> Hayır abi.
Düğme burada.
Ha bu mu?
Arabalarda burada var, motorlarda burada.
<laughs>
Bas abi.
Debriyajı sık.
Ha çalıştı.
At abi birinci vitesi.
Biri nasıl atıyoruz?
Bak ikide kaldırabilir mi ki motoru?
Bu mu?
Kaldırmaz.
Bu mu bir?
Bas. Bak şimdi abi
Şimdi bir
Bire mi geçti?
bir dakika.
dakika şunu bir anlat. Vitesi abi sen şu an bastığında vites yükseldi ya.
Bir kalkmayı öğrensin ilk önce.
He.
Vites yükseldi ya. Vitesi bir dahaki iki üçe geçmek için vitesi çekmen gerekiyor yukarıya.
Yukarı çekmem gerekiyor.
Aynen.
Debriyajı sıkarak.
Peki tamam.
Bak ayağını yeri oraya bir koy abi. Sen tutuyoruz biz motoru. Hayır oraya değil. Arkaya koy. Aynen. Ayağının üstüyle vitesi yukarıya kaldırman gerekiyor. Şu an yapman gerekmiyor. Ha, tamam bir daha bas abi üstüne.
Böyle bire mi iniyor?
Şu an viteste bir vitesin birde.
Böyle basınca boşta mı?
Şu an ay boşta boşa geçmez o. Zor o birazcık.
Boşa nasıl geçiyor?
Boşa yukarı çekiyorsun, hafif basıyorsun.
Yukarı yarım.
Sandal alalım bir tane tavuk.
Ama bir dakika abi, şunu bana bıraksana debriyajı.
Şu an boşta mı? Boşa alma kanka. Sen tut debriyajı. Dur ben motor.
Boş oldu mu şurada bak ışık yanar zaten.
Şey vites geçmiyor,
Ha.
Ne var ya?
sıfırda geçiyor.
Anladım.
Ya vitesleri en son öğrenir. Kalksın büyük kalksın dursun ya.
Aynen.
Birinci viteste bir fıtı fıtı yapsın.
Aynen.
Değil mi?
Tut abi.
Bir bakalım.
Yavaş yavaş debriyajı bırak abi.
Ya Allah ya Bismillah. Ha debriyaja basınca.
Yavaş yavaş. Bir yandan da gaz ver yavaş yavaş.
Gaz vermesem gitmiyor mu?
Dengeyi kur.
Arkaya geleceksin. Arkaya tutalım düşmesin motor yazık günah.
<laughs> Tamam gidiyoruz ya.
Ya motor düşe kalka zaten motor.
Ayaklarını nereye koyacaksın sen?
Ayakları yukarıya koy abi.
Ayaklar kaldır yukarı sola çek.
Hafif yukarı kaldır.
Ha, aynen geleceksin.
Aynen. Aynen.
Gaz var hafif tatlı tatlı gaz.
Ee, boşan.
Gaz hangisi?
Hadi Eray abi yaparsın.
Ha, gördüm.
Bana boşa attım sen istemeden.
İşte boş böyle.
Araba kullanmayı biliyor musun abi?
Biliyorum.
Abi otodestek.
Debriyaj gaz sistemi aynı.
Araba kullanmayı biliyor musun? <laughs> Tam
Araba kullanmayı biliyorum ama.
Kişisine sordum.
<laughs>
Debriyajla gaz olayı aynı.
Otodestekçim biliyor musunuz? YouTube'da kanal var.
Duydum. Peugeot muydu?
O kişi Opel.
Astra. <laughs>
<laughs> Otodestekçime sorulan sorular işte.
Tamam.
Rezil oldum Allah kahretsin. <laughs>
Birkaç kere izledim.
Evet.
Yağma falan bir de kolayı da izledim.
Aynen. <laughs> Aynen bilerek.
En son şanzıman alttan bir karter devrildi.
Aynen şanzıman yanlarken falan şey yaptırdım aynen.
Kartiyere
Debriyaj gaz olayı aynı.
Ya o aynı da hacı şimdi hiç motosiklet sürmedim. İlk defa biniyorum.
İlk defa bugün
Ben
İlk defa biniyorum.
benim arkamda.
ilk defa arabaya bindim, istop ettirmedim mesela. İlk defa araba.
Ama bu arabada bunda devrilme şeyi yok. Ben devrileceğim diye korkuyorum.
Motorla başlayıp araba.
Mantıklı o da ama şey gaz kaldırma olayı aynı sistem.
Ha kaldırma.
Mantık aynı.
Ha.
Hani buradan çekerken, bundan çekerken oradan da hafif gaz ver.
Yani gazla debriyajı aynı kullanıyorsun. E bir de öyle verirsen sağlam
Böyle gaz veriyorum değil mi abi? Tamam ben bilmiyordum mesela.
Bunu bırakma. Buna da
gider motor o zaman.
Ha.
bu, bu elin hep sakin olsun abi. Agresif olmasın. Agresif olacak elin hep bu.
Kavrama yerini bir bak bakayım. Kavrama yerini bir bak debriyajın. Bak orada kavruyor. Ya orada hafif tatlı gaz ver ki motor kafa
Hmm.
Çalıştır bir daha abi marştan.
atmasın. Birden kendini öne atmasın bak.
Şu an birde mi peki?
Bunu birden bırakma gibi bir lüksün yok abi. Yavaş yavaş bırakacaksın. Bırakırsan yerdesin yani.
Araba sistemi gibi aynen.
Yavaş yavaş bırak abi. Vitesi de anladın zaten abi, yukarı çekeceksin. Hafif hafif bas abi gazı. Çok hafif.
Kaldır ayağını kaldır. Bir şey olmaz şöyle.
Şimdi vitesi yukarı çek abi. Debriyaja bas.
Erken erken çok hızlı motor.
İkide, ikide kaldırırsan, ikide bırakır abi.
Kafa.
yüz yirmi beşlik motor ya.
Öyle gidemezsin.
Tepkisi çok yüksek abi dedim. O yüzden diyorum ben. Rahat gidiyor.
Hafif hafif debriyajı yukarı çekecek sol ayağını.
Yok ya, vites bir iyi ya.
Abi çok tepki. Bir anda gaz verirsen gider motor.
Hafif gaz ver, gaz ver, gaz ver. Gaz ver, gidiyor. Gaz ver, ver.
Şimdi vitesi çek abi yukarıya.
Heh, bırak debriyajı devam.
Ha.
Motor üstüne olması gerekiyor.
Ha böyle gaz.
Gidiyoruz abi.
<laughs> Motor sürüyorum lan. <laughs>
Sürüyoruz abi <laughs> ilişki.
Ha, arkada tutuyorlar bunu.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum kendim diye seviniyordum. Dönüyorum.
Eray abinin hissetti <laughs> aslında
Bırakalım mı?
Bırak bakayım düz gidebilir miyim?
olan.
Yavaş yavaş sola doğru. Kendini yatır. Direksiyonu çevirme. Hafif hafif.
Dönmüyor.
Sonra traffiğe girmesin.
Kendimi yatıramıyorum.
Sola yatır abi. Direksiyonu çevir.
Biraz çevirdim yatar zaten.
Yavaş yavaş yavaş. Hafif hafif bas ver abi. Yavaşladı. Çok yavaş.
On, on altı on yedi mi galiba?
Güzel bir
Yine iyi ya temiz.
Onu, onu abi motoru.
Hayda ya.
Şöyle ileride de amaçsız bekliyor. <laughs>
İyi olur.
Şey, şeytan içesi şu an. Ninja'daki amaçsız.
Vallahi.
Öne yatayım yapıştırayım mı?
Abi şey.
<laughs>
Şu anda Rolanti'de gidiyor motor sanki. Galiba değil, gaz vermiyor.
Yok gaz ver, hiç gaz vermedim. <laughs>
Rolanti kaçta bunların ama bin beş yüzde.
Bence siz ittiriyorsunuz.
<laughs>
Boşta bırakabilirsin.
Boşta mı? Tamam. Ama bir de kaçar maçar. <laughs> Böyle de tekrar kapanıyor mu?
Yok boşta gitmez.
Nasıl kapanıyor?
Oha.
Hayır abi buradan.
Böyle kapanıyor.
Bunda yok.
Erhan'ınkinde kırmızı düğme var şey olarak.
He.
Onu da stop edebilirsin.
Sen arabada yine mi marşa basacaksın?
Yok ama kontaktan kapatıyorum. Bunda kontak yok.
Burada.
<laughs> Bu kontaklar çalışmıyor.
<laughs>
<laughs>
İyi ki çözdü o da.
Yalnız güzel oldu ya. Güzel bir şey de.
Yorulan biz olduk.
<laughs> Benim için iyiydi.
<laughs> Şey neydi?
<laughs>
Ee, hani piste at çıkartırlar ya <laughs> yanda iki kişi.
Aynen. <laughs> Arkada bisiklet sürmeyi öğrenen. İniyorum. Hacı sağda solda durun da.
Bir dakika.
Etraftan tutun motor.
<laughs> Aman diyeyim.
Ben hazırım.
Ayağını kaldır abi. Açık sehpa.
Ha tamam. Ayağın takılıyor değil.
Ayağım takılı paça maça. Ali bildiğin gidiyor ya.
Benim sehpa da yamuldu ama.
Video bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir tane kaval kemiği, dirsek ve bilek arkadaşlar. Ee, hayatımda ilk defa motosiklete bindim ve gazi oldum arkadaşlar. Bildiğin her tarafım dökülüyor şu an. Dirseğim ve e, kaval kemiğim çok kötü, aşırı derecede ağrıyor. Bileğim de e, bükemiyorum. Hayatımda ilk defa bindim ve onda da düştüm.
Allah'tan daha beter olmadı. Ali'nin motora birazcık zarar verdim. Egzoz muhafazası ve e, bu debriyaj şeyin tuttuğu baret miydi, karet miydi, neydi o var ya şu tel. Onun e, şey boyası soyuldu biraz. Onları tekrardan boyayacağız. Boyamıştık zaten. E, boyası attı tekrardan. Tekrardan boyayacağız. E, güzel ve çok e, ben sardı. Güzel bir şey ama e, bilmiyorum öğrenebilir miyim? E, birazcık insan tırsıyor. Düşeceğim diye, sağa sola düşeceğim diye korkuyorum. Ama öğrenirim herhalde. E, bu belki ilerleyen zamanlarda motorsiklet de alabilirim ya. Hoşuma gitti. Ehliyetini falan da alabilirim. Motorsiklet videoları da gelebilir. Ben motosikleti zaten dediğim gibi altı yüzlüklerin ve binliklerin falan sesini çok seviyorum. Bayılıyordum zaten onların sesine. İlkokulu ben Eşrefpaşa İlkokulu'nda okudum burada İzmir'de. Yanımızda motorcular vardı bizim. Çıkardım köprünün üstünden, Köstüenci Köprüsü'nü oradan. üç yola falan uzarlardı binlikler falan. Öyle izlerdim onları. O zamandan geliyor bende mesela o sevgi. E İnşallah ilerleyen zamanlarda motorsiklet de alırım. Ben de bu videoyu bu şekilde bitireyim arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.